Merhabalar değerli Haber altmış bir izleyenleri, ben Tuğrul Şahin. Trabzonspor haberleriyle birlikte sizlerleyim. Trabzonspor Hatayspor maçının biletleri satışa çıktı. Bilet fiyatları ve ayrıntılar haber altmış bir nokta net'te. Abdullah Avcı'dan dikkat çeken istatistik. Avcı ile Trabzonspor geçen sezonun sekizinci haftasından itibaren kırk sekiz lig maçında sadece dört kez mağlup oldu. Ahmet Ağaoğlu, bir yenilgiyle yıkılmayız. Trabzonspor Başkanı Ahmet Ağaoğlu bir yenilgiyle yıkılacak bir takım olmadıklarını belirtti. Trabzonspor rakip fileleri boş geçmiyor. Trabzonspor Abdullah Avcı yönetiminde çıktığı son yirmi üç karşılaşmada da gol atma başarısı gösterdi. Abdullah Avcı'dan moral toplantısı. Deneyimli çalıştırıcı Antalyaspor mağlubiyetinin ardından buraya kolay gelmedik, kaldığımız yerden devam edeceğiz diyerek oyunculara motivasyon yüklemesi yaptı. Trabzonspor'da bir seçim heyecanı daha. Trabzonspor'da Divan Kurulu Başkanlığı için seçim tarihi belli oldu. Seçim yedi Ocak iki bin yirmi iki Cuma günü saat dokuzda Hamamizade İhsan Bey Kültür Merkezi'nde yapılacak. Gaziantep Futbol Kulübü Fenerbahçe maçında Trabzon sesleri. Gaziantep Futbol Kulübü'nün Fenerbahçe'yi üç iki mağlup ettiği maçın altmış birinci dakikasında tribünlerden Trabzon sesleri yükseldi. Trabzonspor haftayı dokuz puan farkla kapattı. Trabzonspor Ligi'nin on altıncı haftasında en yakın takipçisi Konyaspor'un dokuz puan önünde otuz dokuz puanla birlikte haftayı kapattı. Trabzonspor Masouras için şartları zorluyor. Trabzonspor Yunan kanat oyuncusu için teklifini taksitler halinde beş milyon euronun üzerine çıkardı. Damdoy futbolu bıraktı. Trabzonspor'un iki buçuk sezon formasını giyen eski oyuncusu futbol kariyerine noktayı koydu. Trabzonspor'un fikstür avantajı. Trabzonspor gelecek dört haftanın üçünde maçlarını kendi sahasında oynayacak. Trabzonspor'da taraftar devreye girdi. Taraftarlar Trabzonspor'un Antalyaspor mağlubiyetinin ardından takımı havalimanında karşıladı. Bordo Mavili taraftarlar takımı moral verirken sonuna kadar sizinleyiz mesajını verdi. Gözler Nwakaeme'de. Antalyaspor maçının yirmi dördüncü dakikasında sakatlanarak oyundan çıkan oyuncunun Hatayspor karşılaşmasında forma giyip giyemeyeceği merak ediliyor. Tüm bu haberler ve çok daha fazlası haber altmış bir nokta net'te.